Hoş geldiniz. Halil Şanlı YouTube kanalından hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Ee, bugün tabii akşam e, Trabzonspor'un Alanyaspor deplasmanı var. Herkes soruyor. Abi bu maç ne olacak? İşte ligde zirvede olabilecek miyiz? E, tutunabilecek miyiz? E, bu karşılaşmayı kazanıp bir seri galibiyet e, işi başlayabilir mi? Geçen haftaki galibiyetten sonra, Giresun galibiyetinden sonra. Vallahi ne bileyim ben de <laughs> sizler gibi açıkçası merakla bekliyorum. E ben kahin değilim. Ee, evet belli bir futbol bilgimiz, tecrübemiz mutlaka vardır. Çünkü otuz bir otuz iki senedir bu işin içerisindeyiz ama e, şu bir gerçek, yani e, tahminler her zaman tutmuyor. Onun için kesin olarak şu olur, bu olur diyemem. Bildiğim şu var. Bu karşılaşmayı eğer Trabzonspor e, Giresunspor maçından daha farklı, daha tempolu, daha iştahlı bir şekilde oynarsa Trabzonspor'un üç puan almaması için çok fazla bir sebep görmüyorum. Ama eğer Trabzonspor birilerinin yere göğe sığdırdığı gibi Giresunspor maçındaki tempoda bir oyun oynarsa e, Trabzonspor'un işi zor. Yani oradan o futbolla bir puan almak bile Trabzonspor adına kar sayılmalı. Şimdi bakıyoruz yeni yetme e, bir sürü e, şeyler var. E, yorumcular var. Spor adamı diye türevler var. Gerçi e, YouTube kanalları böyle işgal edilmiş. Onlara kızmıyorum. Çünkü e, onlar da bir hevesle, bir heyecanla, bir Trabzonspor aşkıyla bir şeyler söylemeye çalışıyor. Hele e, T R T gibi devletin televizyonlarına baktığınızda abuk subuk, böyle e, kariyeri, background'u, bilgisi, deneyimi, tecrübesi olmayan, iki cümleyi bir araya getirip konuşamayan, e, sözüm ona spor yorumcularını devletin televizyonunda gördükten sonra bu sosyal medyada herkesin yorum yapmasında bence hiçbir sakınca yok. Ben böyle bakıyorum açıkçası. Ee, dolayısıyla e, yapılan yorumlara tabii e, onların e, yorum yapmasına kızmıyorum, hiçbir şey söylemiyorum ama yani yorumlarına katılmak zorunda da değilim. Çünkü e, baktığınız zaman hele hele e, şu anda Türkiye'de gündemin ön sıralarında çok popüler olan bazı T R T yorumcuları veya işte A-Spor yorumcuları. Zaten A-Spor'u ben e, çok fazla izleyip takip etmiyorum. Çünkü seviye gerçekten çok düşük. E, çok Bazı yorumcular e, yorum, e, futbol bilgisi çok üst düzey olmadığı için, Trabzonspor'un geçmişini bilmedikleri için onları çok ciddiye almıyorum. E, zaten e, bu televizyonun sahibi Trabzonlu olduğu için patrona göre e, gö-, e, göz okşama, gönül okşama yorumları yapılıyor. Bunlar bizi çok fazla gerçi ilgilendirmiyor. Niye anlatıyorum? Onların yorumlarına katılmadığımı ifade etmek için. Yani onların Giresunspor maçındaki Trabzonspor'u övmeleri, işte Trabzonspor eskiye döndü demeleri benim için çok fazla sürpriz değil açıkçası. Sadece böyle bir iki dakika bakıyorum onlara, sonra gülüyorum. Ardından takip etmiyorum. Ama sizi yanlış yönlendirmeleri ki her kim olursa olsun gerçekten çok acı bir durum benim açımdan. Kabul görebilecek bir durum değil. Yani e, Trabzonspor Giresunspor maçında çok iyi bir futbol oynamadı. O Trabzonspor iki sıfır müsabakayı yaptıktan sonra Trabzonspor'un çok boş alan bulması, rakip kalede iki sıfırdan sonra çok etkili olması, çok pozisyona girmesi ya da üçüncü, dördüncü golü bulabilecek, beşinci golü hatta bulabilecek daha doğrusu, e, tehlikeli ataklar geliştirmesinin en büyük sebebi iki sıfırdan sonra Giresunspor'un oyun disiplininden tamamen kopmuş olması ve geride çok büyük boşluklara sebebiyet vermesiydi. Onun için ben iki sıfırdan sonraki oynanan oyunu Trabzonspor'un gerçek gücünü ortaya koyduğu bir oyun olarak görmüyorum. Rakipten kaynaklı Trabzonspor'un böyle bir baskı kurduğunu ve tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Ondan öncesinde de iki sıfıra kadar da Trabzonspor çok ağır bir tempoda, çok yavaş bir tempoda bir oyun oynuyordu. Dolayısıyla bu e, müsabakanın üzerine çıkmak zorunda Trabzonspor Alanya deplasmanında bu akşam üç puanla tanışmak istiyorsa. Tabii biraz da futbol şansı önemli arkadaşlar. Yani futbol şansı da olacak bir takımın yanında. Sadece gayretle, mücadelece, mücadeleyle değil ama işin yüzde doksanlık kısmı gayret, istek, arzu yüksek tempodan geçiyor. Biraz da futbol şansı buna eklenirse üç puan neden olmasın? Galatasaray deplasmanda Fenerbahçe'yi darmadağın etti. üç sıfır. Ee, çok ağır bir yenilgi tattırdı. Şunu gördük. Fenerbahçe'yi artık rakipler çözmeye başladı. Trabzonspor çözdü, Galatasaray çözdü, çözdü. Başka takımlar da çözdü. Yani geride Fenerbahçe'ye boş alanlar bırakmazsanız, Fenerbahçe üzerinize geldiğinde savunmasının arkasına atılabilecek toplarla çok rahat Fenerbahçe'yi mağlup edebiliyorlar. O onların sorunu tabii. Yani burada Fenerbahçe puan kaybetti. Bizim bu haftayı üç puanla geçmemiz halinde hani zirveye belki e, lider olma şansınız yok ama en azından zirvede ikinci, üçüncü basamaktaki takımlara ortak olma şansınız çok yüksek şu açıdan. Bu nedenle Alanyaspor müsabakasını önemsiyorum. Ben olmuş olsam Abdullah Avcı'yı destekleyen, Trabzonspor için yeterli ve mantıklı bilgi sahibi bir teknik adam olduğunu sürekli söylemişimdir geldiği günden beri. Ee, ona saygı duymakla birlikte ben olsam Trabzonspor'da e, Trezeguet'i, ben Trezeguet'in hala gerçek Trezeguet olduğunu düşünmüyorum. Bence gerçek Trezeguet Trabzonspor'da Nwakaeme gibi Trabzonspor'a katkısı olur. Belki aynı özelliklerde değil ama katkı, sayı üretme anlamında. Bunun için ben Trezeguet'in hala kapasitesinin yüzde elli beş, yüzde altmışında olduğunu düşünenlerdenim. Ben olsam Trabzonspor'da teknik direktör, orta sahada, forvet arkasında, serbest adam pozisyonunda hiçbir şekilde ne Abdülkadir'i düşünürüm, ne e, Badri'ye şans veririm, Bardi'ye şans veririm, ne bir başkasına. Yani ben olsam Trabzonspor teknik direktörünün yerine Trezeguet'e forvet arkasına koyarım ve derim ona ki serbest, serbest oynayacaksın. Benim şahsi görüşüm, buna katılan olur, katılmayan olur. Neden? Çünkü kanatlara hapsettiğimiz bir Trezeguet beklerden de yardım görmeyince, bakın bu çok önemli. Sağ beki ve sol beki Trabzonspor'un hücum anlamında, ofansif anlamda Trabzonspor'a çok katkı sağlayamadığı için Trezeguet ve diğer kanatta oynayan işte Abdülkadir olabilir, Visca olabilir, kimse. Bunları çok çabuk e, rakipler kontrol altına alıyor. Boş alan bulamıyor bence. İstediği gibi hareket alanı bulamıyor bence. Onun için e, Trezeguet'i o kanatlara sağa veya sola hapsetmenin çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Ben olsam e, teknik direktörü Trabzonspor'un, hani ben de yanılabilirim, ben de insanım ama Kasımpaşa'da izlediğimizde on altı gol atan ve e, on asist yapan futbolcu Trezeguet'ydi. En parlak dönemini yaşadığı yer Kasımpaşa. Peki o Kasımpaşa'da bunu yaparken nasıl oynadı? Serbest adam pozisyonunda oynadı. Yani sol kanat, sağ kanat falan filan değil. Açık gibi oynamadı. Serbest adam olarak forvet arkasında oynatıldı. Serbest oynadı. O zaman bence Trezeguet'in hem verimini artırmak hem de Trabzonspor'a daha faydalı olmasını sağlamak amacıyla ben olsam Trezeguet'i e, kesinlikle serbest adam pozisyonunda oynatırım. Sol tarafa denemek için e, ve son haftalarda gördük ki ayaklarına hakim bir Naci var. Naci Ünüvar'ı koyarım. Sağ tarafta Abdülkadir'i oynatırım. Çünkü Abdülkadir Trabzonspor'da sağ kanatta oynadığı dönemler iyi işler üretmişti. Hatırlayın o dönemleri. Ee, yine benim şahsi kanaatim sağ bekte Yani Danimarkalı Larsen'e görev verebilirsiniz. Çok formda değil, çok istenileni veremiyor. Onun yerine Hüseyin Türkmen'i denemekte bir fay, e, bir zarar görmeyiz diye düşünüyorum ben. Sağ bek olarak, stoper olarak demiyorum. Yani Uğurcan, Hüseyin, Batra, Hugo, Eren, Siopis, Bakasetas, e, Abdülkadir, Trezeguet, Naci solda ve forvette de Umut veya Canini ikilisinden biri. Bu şekilde ben olsam çıkarım. Ha, Abdullah Avcı nasıl çıkar? Açıkçası bilmiyorum. Merak ediyorum. Bekliyoruz. Ama e, çok klişeleşmiş bir kadro yapısına ille bağlı kalmak zorunda değil. Bence hoca bazı arayışlarda bulunması lazım. Trabzonspor'un özellikle hücum gücünü artırmak, özellikle pozisyona girme adına e, üretken olabilmesini sağlamak için bir takım arayışlara girmesi lazım Trabzonspor Teknik Direktörü'nün. Ee, bir kez daha söylüyorum, benim asıl altını çizmem, e, çizdiğim nokta e, Naci'yi sol tarafa, Abdülkadir'i sağ tarafa ve e, forvette oynatacağınız Umut ya da Djaniny'nin ikisinden birini oynatacaksınız. Onların arkasına e, serbest adam pozisyonunda kesinlikle ve kesinlikle ben olsam Trezeguet'i denerim. Ama Trabzonspor Teknik Direktörü'nün görüşüne de saygı duyarım. O farklı bir şey tabii ki. Evet, Trabzonspor Alanyaspor müsabakası zor olacak. Alanyaspor da galibiyet, galip, galip gelebilir. Bildiğimiz Trabzonspor Alanya deplasmanını geçmeli üç puanla. Ama bu seneki gibi yavaş, yana, sağa, sola, geriye pas yaparak sabırlı oynayayım derken, bakın bu çok önemli. Sabırlı oynayayım derken oyunun temposunu tamamen düşüren ve yavaşlatan Trabzonspor'u izlersek Alanyaspor bu Trabzonspor'u darmadağın eder. Bu çok açık ve net. Benim görüşüm bu. Ama biraz kıpırdayan, orta sahada özellikle biraz üretken olan, kanatları biraz işleyen, biraz daha çabuk pas yapıp tempoyu artıran bir Trabzonspor'da Alanyaspor'u Alanya'da mağlup eder ve üç puanı hanesine yazdırır diye düşünüyorum. Trabzonspor'a yürekten başarılar diliyorum bu akşamki karşılaşmada. Türk futbolu adına da, hakemler adına da, iki takım adına da centilmenliğin ön planda, doğruların ön planda olduğu bir karşılaşma olsun istiyorum. Transferle ilgili çok şeyler yazılıp çiziliyor, konuşuluyor. Kardeşim, çok fazla şey konuşmanın, yazmanın, çizmenin bir anlamı yok. Bir tane güzel yüksek santrafor bulun. Yurt içinden de takasla ne yaparsanız yapın. İster iki futbolcu verin, ister bir futbolcu verin, üstüne para verin. Takasla. Visca belli ki sezon sonuna kadar çok faydası olmayacak. Sağ kanata Serdar Gürler'i alın. Sağ beke e, eğer Perez sağlamsa bile Ki çok ağır sakatlıktan geçtiğinde vereceği belli değil. Ne yapın edin Kayserispor'dan Onur'u alın. E, Trabzonspor bu senelik başka da bir şey yapmasın. Yani veya bir tane de ön libero yabancı alabilir. E, hani elden çıkarabilirse tabii yabancıları. Ama e, yurt içinden alınması gereken yerli iki futbolcu bana göre Onur ve Serdar Gürler olması lazım. E, bu iki futbolcuyu da Başakşehir ve Kayseri'den gerek takasla gerekse takas artı parayla bir şekilde Trabzonspor alsın. Dediğim gibi bir yüksek santrofor Trabzonspor'un işini görür diye düşünüyorum. Çok fazla o geliyor, bu gidiyor, işte şunun peşinde, bunun peşinde, altı milyon, sekiz milyon, dokuz milyon istedi kulübü, yok kiralayalım. Bu tür maceralara devre arasında girmenin bir anlamı yok. Çünkü sezon başında zaten e, çok büyük maceralara girdiniz. Yani şampiyon bir takımı dağıttınız. O şampiyon takımı dağıttıktan sonra da işte on bir on iki tane futbolcu verdiniz veya on üç tane verdiniz. on üç on dört tane oyuncu aldınız. Çok büyük bir hareketlilikle birileri burada e, kesesini doldurdu. Kim olduklarını ben bilmem. İşte kulüp içinden, kulüp dışından, kulüp personelinden ne derseniz deyin adına. E, bunlar çok yanlış şeyler. Bunlar doğru şeyler değil. E, Trabzonspor sakin ve sabırlı olması lazım. Bir şampiyonluk elde etti. Kesesine çok dikkat etmesi lazım. Özellikle Sayın Ahmet Ağaoğlu, özellikle Sayın Ertuğrul Doğan, size sesleniyorum. Lütfen e, frene basın, soğukkanlı olun. E, çok değil. Dediğim iki yerli futbolcu bence olmalı. Size göre bilmiyorum. Ama bir tane de yüksek santrafor olursa çok daha iyi olur. E, eldeki dört beş tane oyuncuyu da ne yapıp edip en az zararla elden çıkarmak lazım diye düşünüyorum. Evet, bu akşam saat yirmide e, Trabzonspor'un müsabakasını izleyeceğiz Alanya'da. Başarılar diliyoruz. Yarın bu karşılaşmanın değerlendirmesi için bizlerle olmaya devam edin. Yarın e, tekrar görüşünceye dek hepinize sağlık, sevgi, esenlikler sunuyorum.